Ben Yazgülü Sezgin. Kadir Has Üniversitesi'ne 2007 yılında girdim. 2011 yılında mezun oldum üniversiteden. Şu anda Birleşmiş Milletler'de çalışıyorum. Ben Kadir Has'ı aslında tanıtım günleriyle tanıdım ilk olarak ve o girdiğimden bu yana bugüne kadar üniversite benim için çok büyük bir aile olmuş oldu. Kadir Has Üniversitesi'nde birçok aktivitede bulundum ve yurt dışı deneyimlerim oldu bu süreç içinde. İlk olarak girdiğimde burada tanıtım bölümünde çalışmaya başladım. Onun dışında üniversitenin 3. yılındayken Danimarka'da Erasmus'a gittim. Bu süreçte orada da bir hocanın yanında çalışma şansım oldu. Sonraki süreçte o döndüğüm yazda burada Uluslararası Af Örgütü'nde bir staj yaptım. Uluslararası örgütlerde ve insan hakları ile ilgili çalışmam gerektiğini farkına vardım. Bu yüzden daha sonrasında Birleşmiş Milletler'de çalışmak için elimden geleni yapmıştım. Üniversitemden mezun olduktan sonra İngiltere'de Kent Üniversitesi'nde Uluslararası Hukuk Master'ını bitirdim. Sonrasında Türkiye'ye döndüğümde kısa bir stajım oldu, 2 aylık kadar Birleşmiş Milletler'de. Sonrasında da Birleşmiş Milletler'de çalışmaya başladım. Kadir Has Üniversitesi diğer üniversitelerden şu anlamda farklı. Eğitim dilinin İngilizce olması ve bu süreçte derslerimi İngilizce dinleyip İngilizce öğrenmiş olmak benim için master'da büyük bir kolaylık sağlamış oldu. Bunlara ek olarak burada az önce de söylediğim gibi hani buraya girdiğiniz anda bir ailenin içinde bulmuş oluyorsunuz kendinizi. Öğrenci sayısının az olmasından dolayı hocalarınızla çok daha fazla iletişim kurabiliyorsunuz. İstediğiniz anda kapılarını çaldığında her zaman size kapıları açık olmuş oluyor. Benim için de burada anne kadar, yani ailemden birisi kadar yakın birçok hocam olmuş oldu ve kendileri hayatımın her anında, her adımında bana yardımcı olmuş oldular. Bu anlamda Kadir Has Üniversiteli olmanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum.